Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Düşüncemizin katlanması mı güzel zalim kadının yumruklarına, oklarına... ...yoksa diretip bela denizlerine karşı dur yeter demesi mi? Ölmek, uyumak sadece. Düşünün ki uyumakla yalnız bitebilir bütün acıları yüreğin. Çektiği bütün kahırlar insanoğluna. Uyumak. Ama düş görebilirsin uykuda. O kötü. Çünkü o ölüm uykularında... Sıyıldığımız zaman yaşamak kaygısından ne düşler görebilir insan düşünmeli bunu. Bu düşüncedir felaketleri yaşanır yapan. Yoksa kim dayanabilir zamanın kırbacına, zorbanın kahrına, gururunun çiğnenmesine, sevgisinin kefaz edilmesine, kanunların bu kadar yavaş, yüzsüzlüğün bu kadar çabuk yürümesine, kötülere kul olmasına iyi insan. Bir bıçak saplayıp göğsüne kurtulmak varken kim ister bütün bunlara katlanmak? ağır bir hayatın altında inleyip terlemek, ölümden sonraki bir şeyden korkması. O kimsenin gidip de dönmedi bilinmez dünya, ürkütmesi yüreğini. Bilmediğimiz belalar atılmaktansa çektiklerine razı etmesi insanları. Bilinç böyle korkak ediyor hepimizi. Düşüncenin soluk ışığı bulandırıyor yürekten gelen doğal rengini. Ve nice büyük yiğitçe atılışlar yollarını değiştirip bu yüzden bir iş, bir eylem olma gücünü itiriyorlar. <laughs>